Senin yüzünden lan var ya. Çocuklara benim ismimi öğretmişler. Eşref diyorlar ama.
Sustuk.
Tamam, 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 eyvallah, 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 eyvallah.
خلاص. Söyleyeceğin bir şey varsa söyleyeyim çocuklara.
Ya.
Vallahi.
Hepsinin gözlerinden öpüyorum.
هو ده يعطوكم بوسه من عيونكم. هو يهبكم مرة واحد.
Hepsini çok seviyorum.
هو يهبكم مرة واحد.
Çocuklar inanmıyor bile ya. Gözlerinden öpeceğime inanmıyorlar bak. Bak onların gözlerinden öpeceğime inanmıyorlar.
أقول كده أنا يهبكم كثير، وأنتوا تحبوني ولا ما تحبوني؟ آه ما شاء الله.
Ya ben de onları çok seviyorum.
والزول ده كله يهبكم كثير، وأنتوا تحبوه ولا ما تحبوه؟ كلام كمل خلاص. الله يعطيك العافية.
Ben şimdi bir videomu tamamlayayım abi.
آه özür dilerim abi. Tamam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayın kaç olduğunu unuttum Mustafa ya.
On ikisi on iki.
He? on ikisi. Allahu Ekber. Nisan'ın on ikisi arkadaşlar. Çad'dayız. Burada e, sizlerin de katkılarıyla bugün yine bin beş yüz kişilik e, iftar veriyoruz. Türkiye'nin her bir tarafından dostlarımız katkıda bulundular. O gönlü güzel insanlar. Bu ihtiyaç ve muhtaç. Gerçekten muhtaç. Gerçekten fakir. Yani Türkiye'de fakirlik var mı? Belki fakirlik çeken insan vardır. Ama gerçekten muhtaç durumda olan insan var mıdır onu bilmiyorum. Ben fakirliğin, muhtaçlığın yeniden ifadelendirilmesi, değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bugün yediği yemeği var, yarınki yediği yemeği yok. Biz bugün buradan gittikten sonra bunlara birisi yemek verir mi, vermez mi? Ramazan bittikten sonra bunlar ne yerler? Bu soruların cevabı yok. Bunların evlerinin içini ben videoya aldım, yayınlamaya utandım. Bu yemeklerin pişirildiği, bu insanların bulaşıklarını yıkadıkları, yattıkları, tuvaletleri, mutfakları, evleri, onları çekip sizlerle paylaşmak istemiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ya bunlar insan. kırk beş derece sıcağın altında. Şu anda iftara on beş dakika var. Bu çocuklar tahminim yarım saattir bunun başında oturuyorlar. Hiçbirisi bir yere gitmiyor bak. Normalde bunlar çocuk. Bizim çocuklarımız olsa aynı noktada üç dakika bir çocuğu tutamazsınız. üç dakikadan sonra kayışı koparır giderler. Bu çocuklar sırf bu yemeği yiyebilmek için bu sofranın başında yarım saattir oturuyorlar arkadaşlar. Yemek soğukmuş, sıcakmış umurlarında değil. Çünkü niye? Önlerine konulan yemek onların daha önce hiç görmedikleri, tatmadıkları bir yemek. Bu kadar çeşit yemeği bunların yemesi mümkün değil.
Şu an sayenizde, sizlerin de sayesinde burada verdiğimiz iftarda bugün tam dört büyükbaş hayvan kesildi. Tabii dört büyükbaş deyince bizim Türkiye'deki gibi böyle yedi yüz sekiz yüz kiloluk hayvan değil. Pazarda bulabildiğimizin en iyisini aldık. dört yüz dört yüz elli kilogram canlı ağırlıkta. Yani versin versin yüzde kırk beş elli randıman versin. O da en etlisini almamıza rağmen. Bugün burada şu ağacın altında bu hayvanları keserken yine bu kalabalık çocuklar buradaydı. Çünkü daha önce de böyle büyük bir hayvanın kesildiğini görmemişler. Onların kestikleri küçük keçiler, oğlaklar, zayıf zayıf hayvanlar. Ee, dolayısıyla çok ilgilerini çekiyor. Bugün yine ilginç bir anekdot aktaracağım. Hayvanı kestik arkadaşlar. Ben çocuklar gelmesinler, görmesinler derken çocuklar geldiler, kesilmiş hayvanı seviyorlardı ya o yerde. Kesilmiş hayvanın tüylerini okşuyorlardı. Birisi gözlerini, başını okşuyordu hayvanın. Kestiğimiz kurbanın. Yani ne hissediyorlar bilmiyorum da sormaya yüreğim el vermedi. Şu anda her bir e, her birinin önünde kendi yiyebileceğinin üstünde miktarda menü var. Sebebi şu. Biz burada bin beş yüz kişiye yemek veriyoruz ama bu verilen menü miktar itibariyle bir insanı beslemenin üstünde. Sebep şu. Çocuklar zaten yemiyorlar. Evden öyle bir tembihat almışlar ki hepsini yeme, bir kısmını bize getir diye. Biz ne yaparsak yapalım her çocuğun cebinde bir tane poşet var. Birazdan göreceksiniz yemek başlayınca e, yemeğin bir kısmını poşetin içine doldurup annesine babasına götürmenin telaşı içerisinde. Onu kendine bir vazife edinmiş. Zaten e, şu tarafta da kız çocuklarımız var. E, beş yüz civarında kız çocuğu var. Bir kısmının anne babası da var. Yetişkin çocuklar da var. Yani yemek artarsa biz de yer miyiz acaba diye kapıda bekleyenler var. Bir tane içme suyu kuyusu var. Yine bir hayır sahibi Türkiye'den bir vatandaşımız, kardeşimiz bir kuyu açtırmış e, bunun önüne. Ha, burası da rastgele bir yer değil ha. Burası bir okulun bahçesi. Bu, bu etraftakiler sınıf. Ya ahır deriz biz, ahır. İt bağlanmaz yani. Öylesi yerlere bu adamlar sınıf diyorlar. İçinde sıralar falan varsa modern bir sınıf oluyor. Tabanı toprak, üstü saç. Yani nasıl anlatayım bilmiyorum. İşte sabırla bekliyorlar. Ee, bazı arkadaşlarımız soru sormuş. Bunlar oruç mu bu çocuklar diye. Arkadaşlar yüzde sekseni doksanı Müslüman olan bir ülke burası. Fakat yüzde onu yirmisi Hristiyan da var. Ee, bu çocukların içerisinde belki belki Hristiyan çocukları da olabilir. Fakat e, bu yardım kuruluşu ve bizler e, Müslüman e, efendim gayrimüslim ayrımı yapmaksızın bu yemeği onlara verdik. Çünkü Müslümana yakışan da budur zaten. Müslüman böyledir. Müslüman iki yüzlü olmamalı. Avrupa burayı yıllarca sömürmüş, iki yüzlülük yapmış. Biz aynısını yaparsak onlardan bir farkımız kalmaz. Dolayısıyla bu çocuklar oruç mu değil mi diye soru soruluyor. Burada oruç tutmak zorunlu değil. Bunlar zaten çocuk. Bunların hayatı oruç zaten. Bunlar zaten üç yüz altmış beş gün aç duran adamın orucu mu olur zaten?
Beni fazla konuşturmayın. Hülasa sorduğum soruya aldığım cevap yüzde otuzunun yüzde kırkının erkek çocukların oruç tuttuğunu, kızların ise yüzde ellisi ve altmışını daha fazla oranda oruç tuttuğunu, bunlar sekiz on iki yaş aralığında çocuklar, bir zorunluluk olmadığını söyleyebilirim. Yani niye bekliyorlar iftarı dersen, iftardan önce bir şey yiyen bir çocuk da yok. Oruçluya karşı bir saygı ve hürmetleri var. Dine karşı müthiş bir bağlılıkları var. Acayip bir iman var. Yani hem yokluk, hem fakirlik, hem sefalet var. Beraberin, beraberinde mangal gibi yürek var. Müthiş bir iman var. Öyle bir inanmışlar ki. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Belki bizim çocuklarımız, bizim ülkemizdeki çocuklar varlığı bildikleri için konforlarında bir miktar düşme söz konusu olduğu zaman sıkıntı çıkarabilirler. Ama bu adamların hayatının her tarafı bu olduğu için, konfor nedir bilmedikleri için hayatın kendisini bundan ibaret zannediyorlar. Yani şura tuvalet, şurası başka çöplük, şurası hayvanı, az önce sabahleyin hayvanı kestiğimiz yer. Sonra burası bir bakıyorsun Kur'an-ı Kerim okunan, ezberlenen bir bahçeye dönüşüyor. Sonra e, tabulot sofrasına dönüşüyor. Arkadaşlar şu gördüğünüz mekan neredeyse hayatın kendisi. Hava da kırk beş derece bu arada. Serinlemek isteyen de üstündeki elbisesiyle birlikte şöyle bir leğenin içinden kafasına suyu geçiriyor. Onunla serinlemeye çalışıyor. Bu arada unutmayalım şu çocukların önlerindeki kapları sormuş bazıları. Arkadaşlar bizim bazı bölgelerde maşrapa dediğimiz, şapşak dediğimiz bu maşrapaların içerisinde bu bölgeye ait özel e, bir meyve suyu ve e, bir tahıldan yapılma bir içecek var. Onların kendilerinin çok sevdiği ve arzu ettiği, başka bir yerde bulamadığı bir, biz de böyle kalıp kalıp buzlar getirdik. O buzları büyük tencerelerin içerisinde e, bu meyve sularını yaptık. Şimdi buz gibi içecekler. Onun için bayılıyorlar. Onu poşete koyup götüremedikleri için onu kafaya dikiyorlar. Biraz biraz sonra çekeceğim onları. Evet Mustafa abi, sen de kamerayı tutuyorsun. Sen de duygularını alalım bu anlamda.
Abicim yani e,
Ver bakalım. Evet. Sen ne diyorsun bu işlere? Ne gördün, ne anladın?
şimdi burada fakirliği gördük abicim. Burada insanların muhtaç olduğunu gördük.
Fakir edebiyatı yapmaya gerek yok diyorsun.
Gerek yok yani. Biz e, gerçekten zenginiz. Çok zenginiz. Çok varlıklıyız.
Farkında bile değiliz değil mi?
Çok farkında bile değiliz. Yani küçücük çocukların karnını doyurmak e, bir nevi ya bulamadıklarını veriyorsun çocuklara.
Evet. Müthiş bir.
Çok mutlu oluyorlar.
Sen zaten konuşamıyorsun kardeşim. Ağlamaktan, sızlamaktan Mustafa abi, derin derin düşünmekten yeter ya.
Yok.
Tablo bu arkadaşlar. Tablo bu.
Selamun aleyküm. Ma ismuk ahi? Ma ismik?
اسمك شنو؟
Jonathan.
ها؟
Jonathan.
شنو هاي اسمك شنو؟
Senin ismin ne?
Sayın.
ها؟
Sayın.
قال شنو؟
Sayın.
Ne, neymiş?
شايبو شايبو شايبو.
<laughs> Şey bu. Öbürünün adı ne? Şu
انت اسمك شنو؟ ها؟ أبكر أبكر أبكر.
Ebu Bekir yani. He? Ebu Bekir. Senin ismin ne?
Mamad.
He?
محمد.
Mamad.
Muhammed. Seninki?
Abdurrahman.
Abdurrahman.
ماشي.
Abdurrahman maşallah. Senin ismin ne? Süleyman. Allah Allah. Arkadaşlar Süleyman'a bak. Muhteşem Süleyman. Ha canını yiyeyim senin. İsme bak. İsmin güzelliğine bak. Senin ismin ne baba? He? Süleyman. İki tane Süleyman oldu. Seninki? Ali. Maşallah. Seninki? He? Neymiş? Cidde. <laughs> Cidde. İyi maşallah. Peki. Hadi size Allah'a emanet ediyorum. Fimanillah.